Gençlere hizmet, geleceğe yatırım. Öğrenci kıyan Balkart kazanım. Ulaşıma hizmet her yönüyle ve de bunu ucuz miktarda elde et. Sonu yok bunun, hizmet bitmez. Ulaşıma daim araç kesmez. Değdir makineye indirimli. Öğrenci kartı BTT. Avantaj kralı abonman hey. Kalitenin adresi uyguna ne? Dostum gel gör, desteğe bak. Memnun kalırsan herkese tavsiye. Konfor icadı BTT. Halkın ihtiyacı BTT. Kalitenin adresi BTT. Öğrenci kıyağı BTT. Öğrenciye destek her koşulda. Yücel Başkan hep bizim yanımızda. Böyle hizmete like atarım ben. Balkart öğrenci bir numara.
Balkart'tan öğrencilere avantajlı tarife. İndirimli tarifini aylık yükle, fazladan biniş hakkı kazan. Artık akıllı Balkartların satış ve dolum işlemlerini Migros marketlerden de yapabilir, Money indirimlerinden faydalanabilir ve biriken moneylerinizi ulaşımda da kullanabilirsiniz.